Sokaktan röportaj yapmış arkadaşlarımız, bize halkımızın soruları var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Mustafa Karataş Hocam, bu bankaların kamu çalışanlarına verdikleri promosyonların e, helalliği, haramlığı konusunda e, fikrinize ihtiyacım var. Nedir? E, onun cevabını alırsam çok mutlu olacağım.
Evet.
Saygılar, sevgiler.
Evet. Şimdi banka e, promosyonu niye veriyor? Bütün kurumda çalışanların aylık maaşları bana yatsın. Ben de onu repo edeyim, faize döndüreyim. Bir gecede kalsa, hatta bir gecede kalmıyor. Adam yarısını çekiyor, yarısı orada ay sonuna kadar kalıyor. Veya birikmiş bir sürü parası oluyor memurun da, işçinin de. Onlar orada bekliyor, banka bundan kar ediyor. Yani parayla para kazanıyor. Ee, ve buna yönelik herkes kendine yatırılsın istiyor. Bana gel, bana gel diyor. Bu sefer müşteri naz yapıyor. Müşteri kabul edin bankaya yatırılan paraların sahiplerini. O da diyor ki bana ne kadar verirsin? Ben diyor sana yüzde bilmem işte bir, binde bir veririm. Ama bunu hediye kabilinden görenler var. Bankanın faiz pazarlığı değildir bu, hediye kabili. Hediye de pazarlık olmaz. Bana ne kadar hediye vereceksin? Paramı sana yatıracağım, bana ne kadar hediye vereceksin? İlla para olması değil, sana istersen mecbur parana karşılık bir hediye istersen o da sana çanta verse o da faiz olur. Parayı artırmadı ama çanta verdi sana. O da faiz olur. Diyor ki bana ne kadar vereceksin? Kişiye ne kadar düşecek? beş bin lira düşecek. Yok ben gidiyorum diğer bankaya yedi bin lira veriyor kişi başına. Bu bir faiz pazarlığıdır. Diğeri nedir? Diğeri müşteri ya da çalışan. Çalışanın bundan haberi yok. Diyorlar ki sana devlet promosyon ver. Devlet vermiyor. Banka veriyor. Devlet sana diyor ki istersen o bankadan öbür bankaya gidebilirsin. Hatta istersen bankadan paranı yatırmadan başka bir bankaya sen değiştirebilirsin. Böyle haklarımız var. Bizi zorlayan yok. O halde bu şüpheli promosyon hilesinden, hatta bir takım rüşvet de sayılabilir bu. Paranı bana getirse ben sana rüşvet veriyorum. Çünkü büyük bir paralar dönüyor burada. Büyük kurumları düşün. üç yüz kişinin, beş yüz kişinin bu bulaşık suyundan e, efendim soframıza koymayalım derim. En azından bulaşık suyu gibi kirlidir, şüphelidir. E, hatta faiz olma ihtimali de yüksektir. Alırsınız, bankaya da bırakmazsınız. Bir başka fakire, fukaraya kendinizin ihtiyacı dışında kendiniz muhtaç da olsanız bir başkasına vermelisiniz. Çünkü siz helalinden kazanmak için uğraşıyorsunuz. Devam edelim.
Şimdi, e, Mustafa Hocam, size bir sorum olacak. E, bir insanın başka bir taraf, başkası tarafından büyü yapılmasını anlamak için ne yapmak lazım?
Büyü yapıldığını anlamak için hiçbir şey yapmamak lazım. <laughs> Yani büyü yapıldığını anlamak için büyücüye gidersen o sana diyecek ki eyvah, sende kara büyü var, papaz büyüsü var, bilmem ne var, ak büyü var. Seni telaşlandıracak. Çünkü bir tane örümceğin ağına bir tane müşteri geldi, av geldi. Seni tam böyle enseleyecek oradan. Hiçbir şey yapma. Büyü yapıldığını anlamak ne demek? Bana acaba büyü yapıldı mı? Ben bunu nasıl anlayacağım? Ben normalim. Kim ne yaparsa yapsın. Ben hayatıma devam ediyorum. Bana büyü yapıldı mı diye bir araştırmaya girmek zaten büyüye tuzağa düşmek demektir. Bunu hiçbir şey yapma. Cevabı o yani. Ben şakadan vermedim. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.